Merhabalar değerli dostlar. Bugün damla kehribarlarımızın seccar olanları geldi. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Çok güzel damla kehribarlarımız geldi. Seccar konusuna da değinmiş oluruz tekrardan. Bunlar genelde piyasada Kaliningrad adı altında satılan damlalar. Yani bu damlalar bu özellikleri taşıdığı zaman illaki Kaliningrad olacak diye bir şey yok. Bunları daha önceki videolarda da bahsettik değerli dostlar. Bu görmüş olduğunuz tüm kehribarlar Ukrayna'dan geldi. Tekrar belirtmek istiyorum. Videonun ilk kısmında dik çektik. İkinci bir dakikalık bir dik çekme olayı oldu. Sonrasında düzelttik, sorun yok. Seccar dediğimiz, yani bu yoğun hareli damla kehribarların kesinlikle ve kesinlikle menşeilerinin renkleriyle hiçbir alakası yok değerli dostlar. Bu tamamen kayanın maruz kaldığı dış etkenler sonucu ortaya çıkmasıyla alakalı bir durum. Yani neden bundan bahsediyorum? Şöyle ki biz bu damla kehribarları illaki satışa koyuyoruz, satıyoruz. Bizden alan bazı esnaf arkadaşlar bunları Seccar Kaliningrad damla kehribar adı altıyla satıyorlar mesela. Bu yanlış. Damla kehribarın her zaman söylediğimiz gibi önemli olan kısmı taşın kalitesi. Taş kalite kalitedir, renk renktir ve burada fiyatı etki eden unsur kesinlikle taşın kalitesidir. Bakın şöyle baktığınızda istediğiniz testi yapın. Hiçbir şekilde Kaliningrad mı Ukrayna mı bunu ayırt edemezsiniz değerli dostlar. Şu damlayı hiç kimse Ukrayna olduğunu, Kaliningrad olduğunu ayırt edemez değerli dostlar. Tekrar tekrar bahsediyoruz bu konulardan çünkü piyasada çok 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 fazla yanlış bilgi var. Damla kehribar konusunda özellikle de bu menşei olayı bu sıra bayağı gündemi meşgul ediyor değerli dostlar. Gördüğünüz gibi bakın tek tek göstermeye çalışıyorum. Şimdi bazılarının eline iki tane, üç tane bu renk damla geçiyor. Hemen şöyle bir laf dolanıyor. İyi damla beyaz olur, işte seccar olur, diğerleri iyi olmaz falan filan. Bulunmaz. Kaliningrad'dan geliyor, az geliyor. Bakın bununla hiçbir alakası yok değerli dostlar. Ha şu konuda hemfikiriz. Beyaz olan, şu tarz olan damlalar kokuyu daha kolay verir, daha yoğun verir. Çünkü beyaz olma sebebi içerisindeki mikroskobik oksijen balonlarıyla alakalıdır damla kehribarın.
Ne kadar beyaz olursa, beyazdan kastım hareli olursa aslında kokuyu biraz daha yoğun veriyor. Ve bunu Kaliningrad'a bağlıyorlar piyasada hemen. Ama böyle bir şey yok. Tekrar söylediğim gibi böyle bir yanlış bilgi var piyasada. Mesela bu maskot, şurada görmüş olduklarınız da diğer maskotlarımız, diğer tesbihlerimiz bakın. Bunlar da aynı bu şekilde vitrinde yerlerini alacaklar. Bu görmüş olduğunuz maskot, şu maskotlarla kıyasladığınızda daha kolay koku verir. Daha çabuk koku verir. Daha yoğun koku verir. Ama bu bunun menşeiyle alakalı değil. Biz bütün damla kehribarlarımızı tek bir madenden çıkarıyoruz. Tek bir madenden alıyoruz. Aynı madenden çıkan ürünler bunlar. Fakat şöyle bir durum var. üç yıldır biriken beyaz taşlarımız burası. Şu konuda hemfikiriz. Beyaz taş az çıkıyor değerli dostlar. Bunları da bir önceki videolarda söylemiştik. Beyaz taş, beyaz maden daha az çıkıyor. üç yıldır biz örnek veriyorum üç yüz kilo normal şu renkten kehribarlarımızı satışa koyduysak bize gördüğünüz gibi çıkan sadece burada şu an iki kilo civarında seccar damla kehribarımız var. Yani az çıktığı konusunda hemfikiriz. Şöyle bir sıkıntı daha var. Ondan da bahsedeyim. Ee, beyaz kehribarın Türkiye'ye girişi e, fazla değil. Çünkü bunu Araplar kapatmış durumda madenleri. Arap gidiyor en yüksek parayı ödüyor ve taşı, madeni, tesbihi alıyor. Çünkü şöyle açıklayalım yine. Örnek veriyorum. Normal bir tesbihimizin gram fiyatı on dolarsa beyaz olan tesbihimizin gram fiyatı en az yirmi dolar. Fiyatları örnek teşkil etmesi açısından veriyorum. Yani en az birebir koyuyor. Bu koyduğu için Arap geliyor sizin yirmi dolara alacağınız bu ürüne otuz dolar teklif ettiğinde yurt dışında, Ukrayna'da, Rusya'daki hiçbir kimse geri çevirmiyor ve araba satıyor. Bu mallar Araplara gittikçe Türkiye'de ütopik hale gelmeye başlıyor. Söylentiler, hurafeler yayılmaya başlıyor değerli dostlar. Ne gibi söylentiler? İşte ya Kaliningrad az çıkıyor, Türkiye'ye gelmiyor. Damlanın iyisi şudur, damlanın iyisi budur. İşte Türkiye'ye bunlar gelmiyor. Evet, Türkiye'ye gelenlerde de mesela tek taş olarak gelenlerde usta işlediği zaman gram fiyatı otuz dolarla altmış dolar arasında değişiyor. Çünkü yurt dışındaki adam diyor ki ben araba zaten bu fiyattan veriyorum. Sana niye uygun vereyim? Malum alıcı da diyor ki madem araba o fiyata veriyorsun bana da ver diyor. O fiyattan kendisi de alıyor, getiriyor, ustamız burada işliyor ve satışa koyuyor değerli dostlar. Piyasası yüksek bir ürün olduğu için bunun önüne geçmek mümkün değil. Çünkü bu bir arz talep meselesi. Arapların gerek kültür olarak gerek kehribar hakkında bilgileri olarak bu tarz damla kehribarlara, yani Keskin renk geçişleri olan damla kehribarlara daha fazla bir talebi mevcut. Aklıma geldikçe anlatıyorum, eksik bir bilgi kalmasın, e, yanlış bir bilgi kalmasın diye. Dediğim gibi bu ürünün pahalı olma sebebi birincisi az çıkıyor olması, ikincisi diğer müşterilerinin arasında Arap müşterilerinin de talep görmesi. Arap müşterilerden talep gördüğü için de fiyatı bayağı bir yüksek hale geliyor. Yüksek hale gelmesinin sebebi de anlattığımız şekilde Araplardaki alım gücü. Biz bunları Arapların alım gücüyle aynı fiyatlarda Türkiye'ye getirdiğimiz zaman satışımız da mümkün olmuyor değerli dostlar. Yani yeri geliyor, abartısız söylüyorum, bir adet şöyle bir tesbihi almak için karşıda görmüş olduğunuz on beş yirmi tesbih parasını ödemeniz gerekebiliyor. Hareyle, taş kalitesiyle, işçilikle orantılı olarak bunlar değişkenlik gösterebiliyor. Ha, şöyle bir algıda yayılmasının sebebi Ukrayna'dan genelde Türklerin aldığı kehribarlar şeffaf, buğulu ve yarım mat olarak geçtiği için, birinci kaliteyi Araplar ve diğer taraflar topladığı için şeffaf, yarım mat ve mat olarak aldığından dolayı satıcıların Türkiye'ye soktuğu bu kehribarlar şöyle bir algıya sebep oluyor. Ukrayna kehribarı kokmaz, iyi kehribar değildir. Neden? Uygun olduğu için fiyatı Türkiye'ye giren kehribarlar bunlar. Ama bunlar dediğim gibi Arap çoğunluklu olduğu için müşterisi az girdiğinden dolayı bunu da görünce ütopik hale geliyor. Aslında hiçbir alakası yok. Bakın değerli dostlar, tekrar söylüyorum. Kaliningrad ya da Ukrayna diyerek bir kehribarın menşeini belirleyemeyiz. Gördüğünüz üzere bunların ve karşıdakilerin hepsi Ukrayna damla kehribardır. Bizzat kendimizin getirdiği Ukrayna damla kehribardır ve bunların menşeini kesinlikle ve kesinlikle bakarak anlayamayız. Bunu tekrar belirtmek istiyorum. Koku olayına tekrar tekrar değiniyorum. Bazı şeyleri iki defa belki üç defa anlatıyorum. Kusura bakmayın. Ama bu bilgi kirliliğini aşmamız lazım. Mesela Ukrayna damla kehribar kaya. Şu görmüş olduğunuz kaya parçamız. Bakın buradan baktığınızda rengi, deseni görüyorsunuz. Böyle bir desenli bir kayanın gram fiyatı da değişiyor. Tek parça kayada da aynı şeyler geçerli. üç dolarlık kaya var, on beş dolarlık kaya var, otuz dolarlık kaya var. Bu kaliteyi belirleyen unsur tamamen taşın rengi, deseni ve hare yapısı. Kesinlikle menşei değil değerli dostlar. Şeffaf damla kehribar Kaliningrad'da da çıkıyor. Bunların aynı renklerinde olan Kaliningrad damla kehribarlar da var. Ama kimse satarken bunlara Kaliningrad diyemediği için Kaliningrad olarak geçmiyor değerli dostlar.
Bu konuyu da bu şekilde değinip anlaşıldığını düşünerek geçmek istiyorum. Bunları güzelce toplayacağız. Püsküllerini takacağız. Yakında internet sitemizde satışa hazır bu damla kehribarlarımız. Ürün sormak isteyen, fiyat bilgisi almak isteyen değerli dostlarımız w w w nokta aynalidedetesbih nokta com adresinden aşağı bıraktığımız linke tıklayarak ulaşabilirler değerli dostlar. Hepiniz sevgiyle kalın, kehribarla kalın. Tekrardan görüşmek üzere. Bol kehribarlı günler diliyorum. Umarım seccar konusunu kapatmış oluruz değerli dostlar.